Hepinize mükemmel bir pazar sabahından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram alışverişi yapacağız. Evet, ben de az önce yıkandım ve annem dedi ki böyle boş boş şeylere para harcayacağına gidip bayram alışverişi vlogu çek. Ve ben de dedim ki okey, tamam. Madem ki öyle, bugün sizlerle birlikte bayram alışverişi yapmaya gideceğiz. Dışarıdaki mağazalara gideceğiz. LC'ye, Cotonat, Defacto neresi varsa gezeceğiz ve mükemmel bir kombin yapacağız. Şimdilik kapıyla falan geleceğim. Tişört, üst, alt, işte şapkadır, gözlüktür, mükemmel bir kombin yapmaya çalışacağız. Ve şu anda bakiyemiz 2000 TL. O zaman hep beraber çıkalım. Çok keyifli bir video olsun. Havada güneşli. Beraber güzel bir alışveriş yapalım. Güzel bir kombin yapalım. Ne var ne yok alalım. Az önce bir yetkilinin, daha doğrusu bir çalışan ablanın yanına gittim ve dedim ki kendi kendime vlog falan çekmeye çalışıyorum. Görüntü alabilir miyim? Alabilirsin dedi. O yüzden şimdi başlayalım abi. Burada bayağı bir şeyler falan var. Ne bileyim, kıyafetler falan var. Önce şapkalara falan da bakabilirim. Bilmiyorum. Şu hoşuma gitti bayağı. Şu kısım. Şöyle veya şuradaki gömlekler de bayağı güzeldi. Ama insan yanında bir hanımefendi, bir annem falan olmayınca zor oluyor ya. İlk defa kendi kendime böyle bir şey yapacağım. Erkek adamın parası olunca böyle oluyor hocam. Normalde kasket de çok severim ama şunlardan lazım, artık yaza giriyoruz. Bize var ya şöyle bir gömlek çok yakışmaz mıydı ya? Hoş gözüküyor yani, burada bayağı bir şey var. Hep beraber güzel bir, ilk defa bu tarz bir kombin yapacağız. Çok güzel olacak. Ama fiyatı bu mesela alınabilir. Alınabilir hocam. Bu Türkçe öğretmeni kombini abi. Şu takımlar olabilir bak, bunlar çok güzel. Bunları şimdi bir anneme atayım. Yakışır, yakışır hocam. Tabii ki de anneme danışmadan yapamadım ve bu gömleği. Şimdi ben bunun large'ını sordum. O sırada kapıda bir görevli başka müşterileri kontrol ediyordu ve alarm ötüyordu abi. Bilmiyorum, olaylar oldu. Şimdi ablayı bekliyoruz. Annemin yakıştırdığı gömlek de böyle durdu. Güzel abi. Yakışır. Şöyle paramız terliği bile yetmeyince tekrar fırladayız abi. Bu şapkayı alacağım. Çok iyi. Şimdi dostlar hep biz mi güleceğiz? Biraz da küçük kardeşlerimiz bir sevinsin. 250 TL'mizi çektik. 250 TL'yi vereceğiz. Küçük kardeşlerimiz mısır yesinler. Kolay gelsin abi.
Sağ olun öyle.
Ya video çekiyorum da sıkıntı olur mu?
He?
Kendimi çekiyorum da ses gidiyor, sıkıntı olur mu?
Ne çıktı? Yok yok, sıkıntı yok.
Sağ olasın abi. Bunu bir sonraki artık gelen kardeşlerime falan buna ne kadar geliyorsa mısır verebilir misin abi? Şu en küçüğünden.
Uçan mı vereyim bundan? Bundan verirsen daha çok şey.
Bundan daha çok mu istiyorlar?
Ya tabii bu yeni mahsul, bu taze. Bundan mesela bundan verirsen
Aha.
kaç tane veriyorsun?
5 7 tane falan fazla veririm yani.
Aynen. Yani sen bilirsin ustam, nasıl istersen.
Ha, tamam ama bak söylüyorum size.
Aha.
Bunu verirsen daha avantajlı olur yani.
Tamam öyle olsun o zaman ustam, sen bilirsin.
Tamam mı canım?
Senin için.
Tamam.
Sağ olasın abi. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Evet, küçük kardeşlerimizi de mutlu etme seansımız sona ermiştir. Daha doğrusu abi için yeni başlıyor. Bardakta versin dedim de artık süt mısır olanlar daha avantajlı oluyormuş herhalde. 250 TL'yi de oraya verdik. Umarım yerken keyif alırlar. Yorumlara da herhangi önerdiğiniz herhangi bir şey yazmayı unutmayın. Şöyle nasıl ama? Bir de şu var. Abi o kadar şey saydık da bunu alabildim ya. Çünkü bu geçen haftanın mesela bakiyesiydi. Bu hafta da şimdi de gelecek yine. Onlarla da bir bakınacağım. <clears throat> Konuşamadım pardon, bugün sesimde biraz da sıkıntı var. Onlarla da bakınacağım. Şu anki halim bu şekilde, umarım beğenmişsinizdir. En sonunda da bu kanalın en ikonik davranışlarından biri olarak küçük kardeşlerimizi de sevindirdik. Yani sadece küçük kardeşlerimiz değil, bu abone olan herkes için geçerli. Ve sizlerle böyle bir vlog çekmek, bayrama böyle hazırlanmak, böylesine güzel bir bütçeyle ortada mal gibi kalmak. Kanal ve bu video hakkındaki görüşlerinizi de mutlaka yorumlara yazın. Video fikirleri olabilir. Ve lütfen videoya beğeni atın abi, paylaşın. Etkileşim önemli. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.